Karşı takımda oluyor. Bunlar böyle menajerim olacak bir de. Allah cezanı verecek.
Efendim çok iyi gözüküyorsunuz. Herkes merak ediyor.
Süperim ya, süper süper süper.
İbrahim Tatlıses'in e, günlük hayatında neler yapıyor?
İstersen, istersen bunları da dağıtayım.
Siz bilirsiniz abi.
Dağıtayım mı?
Yok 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 kalsın.
Vurayım mı?
Vur bir tane. Evet.
Sana vurdum iki tane biliyorsun.
Bir tane Eyüp'e vurur musunuz? Gel Eyüp.
Gel abi, gel abi gel.
Maşallah. Yeter abi, yeter.
Gücüm yeter yani ha.
Biliyorum patron.
Evet İbrahim abicim, maşallah diyoruz.
Arkadaşlar öncelikle öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Olay olduğundan bugüne gecesini gündüzüne katan sevenlerime teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda. Onların duasıyla, Allah'ın yardımıyla ayaktayım. Onların duaları çok önemli. Çünkü kimse bilmez yani Allah hangi duayı kabul edecek. Bir bakarsın sokakta bir ayyaşın duasını kabul etti yani. Hırpani giyinmiş bir adamın duasını kabul etti. Belli etmez ki. Onun için dua eden herkese buradan şükranlarımı iletiyorum, teşekkür ediyorum. Onların duasıyla ayaktayız. İnşallah üç ayımız kaldı, bir şey kalmadı. üç ay sonra onların huzurunda olacağım yine İbo Show'la birlikte. Sizlerin karşısında olacağım. Az kaldı yani, sabır etmek lazım. Bu, biz damdan düşünce anladık tabii, biz bu felçin ne olduğunu damdan düşünce anladık. Ne olduğunu şimdi çok iyi biliyorum. Eğer gücüm yeterse bir tane şey yapacağım, yani hastane açacağım bu, bu işle ilgili. Gücüm yeterse Sayın Başbakanıma söyleyeceğim.
Fizik tedavi.
Sayın Başbakanımın da yardımı olursa
Fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi.
fizik, fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezi. Çünkü artık öğrendim neyin ne olduğunu. Öyle bir grubum da var, ekibim de var. Terapi ekibim.
Neye nasıl bakıyordu da şu anda nasıl bakmaya başladı?
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? <clears throat> Geçenlerde de söyledim, hep yanlış anladılar. Dostu düşmanı anladım. Demek ki insan düşünce ne olduğunu anlıyor. Düşmeye gör. Düştükten sonra her şey piyasaya çıkıyor, meydana çıkıyor.
Müdahale etmek zorunda değilim. Senin düşmüş diye bir halin yok ya. Ne biçim konuşuyorsun?
Dost görünüp böyle arkamdan vuranlar oldu yani. Onları çok iyi tanıdım.
Evet, karşıya.
Mesela çok iyi dostlarım var, büyük dostlarım var, ağabeylerim var. Sağ olsunlar, her türlü servetimiz emrinde, emret. Ne istersen kapıya kapıya gelmene göre bir telefon aç, yanındayız. Diyenler de oldu. Benim vurulduğum gün sabahsı beni hacize verenler de oldu yani. Evladım dediğim, kardeşim dediğim adamlar bunlar.
Ama bu benim artık dostum diyebilirim yani. Öptüm seni ha.
Vallahi <laughs> ilk kez. Hemen vuruyordum.
He?
İlk kez diyorum.
İlk kez mi? Allah cezanı verecek. on senedir yanımda bu ya. Hilesi yok, hurdası yok. İşte bu dostun dostu.
İbrahim, dost gördün mü, düşmanları da gördün mü?
Düşmemişim Aydemir, ayaktayım.
Evet, daha ne söyleyeyim?
Aynen öyle. Aynen. Ya bir şey rica edebilir miyim? Şöyle iki elinle beraber.
Bunu kaldıramıyorum.
Şöyle. Evet. Süpersin abi.
Bu yoktu. Ne zaman Ankara'ya gittim bu başladı. Ankara'ya çok geç, geç gittiğimi anladım. Dünyada bir tane Amerika var, ikinci Türkiye. Ankara yani.
Gata.
Gata. Bu kesindir yani. Buradaki İstanbul'dakiler hiç hava. Terapistler hariç. Yine söylüyorum, terapistler hariç buradaki gittiğim hastane zaman kaybıma uğrattı beni yani. İsim vereceğim, kusura bakmayın, Darüşşafaka dediğimiz o hastane çok önemli bir hastane.
Evet.
Fakat oranın sahibi, oranın işletmecisi resmen beni kullandı yani. Halen internetlerde beni kullanıyorlar. İbrahim Tatlıses hastalara deva oldu. Örnek oldu bilmem ne. Şey robot mobot getirmişler. O robotları bir gün kullanmadım. Ama her gün bir, bir televizyonda beni anlattılar. Ben böyle bir şey anlatın demedim ki. Günah yani, hastalar geliyor. Hayal kırıklığına uğruyorlar. Ben hayal kırıklığına uğradım. O robotu bir gün kullanmaya gideyim dedim. Şimdi Almanya'daki doktorum dedi ki sakın o robotu kullanma. Niye dedim? Çünkü parmaklarında şey yok dedi. Tam hareket olunca kullan. Şimdi kullanırsan moralin bozulur. Kullanamazsın dedi. İkide bir bana diyorlar ki ya olsun belki faydası olur.
Belki.
Belki faydası olur. E dedim ki kaç kişi de denediniz bunu yeni getirdiniz.
Bu ya belki.
Şarkıları şöyle bir söyler misiniz? Herkes merak ediyor.
Bana bakarak söyleme İbrahim, oraya bakarak söyle.
Kameralar hep karşıda çünkü.
Ayşegül'e bakarak söyle.
Yani na- albüm nasıl bir albüm?
Şimdi Şemame gibi bir parça var. Kürtçe ve Türkçe karışık ikisi. Şemame gibi bir parça var. Bir de her dakika ağlatacak bir parça var. Kurtlar Sofrası. Ben kaç defa dinlediysem hüngür hüngür ağladım yani.
Eyvallah.
Bir de benim sesimden dinleyin. Allah'ın verdiği bu sesi inşallah o parçayı söyleyeceğim. Herkes ağlayacak. Çünkü tam bana yazılmış bir parça. Kurtlar sofrasında oturduysam eğer hesabımı kendim ödedim diyor. Evet. Herkesin bir kurtlar sofrası vardır. Mutlaka oturmuştur orada.
Peki e, ne zaman dinleme fırsatımız olacak?
Sana az önce söyledim üç ay.
Üç ay.
Gerçi bu işe öyle üç ay, iki ay hiçbir doktor söyleyemez. Ama ben söylüyorum. Çünkü ben gidişatı görüyorum. Yani ben her gün siz yanımda olmadığınız için ben nasıl yaşadığımı biliyorum. Yani kaç aydır yataktayım. Tam on bir aydır sırt üstü yatıyorum. Neredeyse böyle isyan ediyordum. Televizyonda bir haber gördüm. Bu doksan kaçta deprem oldu şeyde, Gölcük'te.
doksan dokuz.
doksan dokuzda bir deprem olmuş. Bir baktım kadının biri on iki senedir yatakta yatıyor. Ne elini oynatabiliyor ne ayağını. Dedim ki ya Rabbi tövbe, ya Rabbi tövbe. Ya Rabbi şükürler olsun. E, ayaktayız, yiyoruz, içiyoruz. Ben ilk uyandığımda yazıyla anlaşıyordum. Konuşamıyordum yani. Konuşmam yoktu. Ben zannettim konuşuyorum ama meğersem konuşamıyormuşum. Yani Allah kimseye düşmanımı bile bu hale düşürmesin. Beni bu hale getirenleri bile Yaradan'a kurban olayım söylüyorum buradan, rica ediyorum o hale getirmesin. Çünkü çok zor biliyor musunuz?
Sağ olun. Tamam. Bayan bin.
Hadi buyurun.
Sağ olun arkadaşlar.
Kapatalım.
Teşekkür ederiz.
Kapatabilir misiniz arkadaşlar?
Teşekkür ederim.
Rica ediyorum.
Sağ olun.
Arkadaşlar hadi hadi hadi.